Evet arkadaşlar, bugün hassasiyetimiz olacak. Hassasiyet bunlar. Ama dur, şimdi göstereceğim. Bak şimdi. Bak. Veriyorum. Hassasiyetler bunlar. Burada jiroskop kullanmayanlar için jiroskopları da böyle. Tamam. Her şey açık. Bunlar da kapalı. Bakın şimdi her silahta deneyeceğiz. Hassasiyet videosu olacak ama maça da gireceğiz. 3x takalım. Şöyle buna da 6x takalım. Lazer. 2x vermedik. 2x. Burada ben neden 2x'i veriyorum? 2x kullanmayan yok ki. 8x'i görelim bir. Lan bana bir tane AMR AVM. Şuna 8x'e bakalım. Maça geçelim. Haydi let's go. Evet, maçımıza girdik. Böyle. Siz hayırdır lan, siz kime şekerim? Kim nasıl lan? Penguen kıyafeti, üzerinde şapka, AKM'de böyle. Ha, ben bunu aldım. Dur, emojimizi de çekelim şöyle. Hadi kill before this hey ha Teddy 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 Teddy. Emoji asıl aşağıda çekilir. Gel lan sıkıyorsa. Burada şeyimizi açmadım bu sefer. Açmak istemedim.
Bir şartımız var. Ya buraya atlayacağız ya da buraya atlayacağız. Neyse ben moda gelip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, moda geldik. Gel yine geldik buraya. Orta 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 orta. Orta babadır ya. Abi, nereye atlattı bizi? Arkada silah var, koş. Bu yapayım. Ne zaman atlasam seni buluyorum lan. Neden lan? Gel lan buraya. Burada da adam vardı. Öl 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 öl. Tamam. Uçurdum. Söyleyeceğim. Arkadaşım Broski'yi çağıracağım. Broski bekle. Bulduk onu da. Vur onu. Bizim arkadaş ortaya açmış ama olsun.
Arkadan sesler geliyor ama neyse. Biz hemen bir ortaya gidelim. Full yelek olalım bir. Aa, bu ne? Aa. Burada neler var neler var. Evet, hepsini yamlamışlar. Geçmiş aldık. Tamam. Bunu da aldık. Alan içimiz alan dışı. Hemen gidelim. Ben o zaman Toki'lerde görüşürüz. Evet. Vurdular. Toki'de pusu attılar bana. 4 kişilermiş. Ben daldım direkt Toki'ye ama işte adamlar birini sıktı. Bay ödüm koptu. Koptu işte. Nüm koptu ya. Pop inil almak için Poçinki'ye gitmemiz lazım. Ve zaten Pop gittiğimizde bir kişi. Bunlar sağlam mı tapıp bunlardan intikam almamız lazım. Üstüne bir de bıçak atmamız lazım. Kim lan bunlar? Bakalım hemen. Kados. Kados sanırım öyle. M700 alacağım lan. Onların binasını neyse. Onları yapmamız için onları M4 çıktı. İyidir iyidir. Tamam. Bu sefer Victor oldum. Hadi gidelim deme takalım. Ben oyunu sıçayım.
Oğlum bak bir dur bir dur. Nereye girdin sen? 200. Ah. Tamam bunlar bitti. Çok uzun sürecek ama neyse. Ofli'nin yanına, yani bizim takımların yanına gidince görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Buradayım. Nereye gideceğim bilmiyorum. Öylesine geziniyorum. Gördüm. Bekle, direkt shot atacağım. Bekle. Öldüm. Dedim ya bununla direkt shot falan atılmaz. Saldı lan beni. Alo. Çarpı. Öf ya. Öf. Neyse arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Ay. Böyle ya. Taç 2 oldu ki iyidir bu.
Ya öf öf. Pugla drop shot falan atılmaz. Drop shot mı? Yok ya. Araba üstü atılmaz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Bye bye.